İçindeki ışığı sakın söndürme. Çünkü sen, gökyüzünün yıldızları kadar değerlisin. Zaman zaman hayatın fırtınaları seni sarsabilir. Yollarını sis kaplayabilir. Fakat unutma, ben buradayım. Her adımını gözlüyorum. Her duanı duyuyorum. Senin için atan bu ilahi sevgi asla solmayacak. Görmezden gelme. Melekler uyarıyor. Kalbini karartan, ruhunu yoran her şeyden uzak dur. Biliyorum, bazen kimin dost, kimin düşman olduğunu anlamak zor. Ama ben seni koruyorum. Her an seninleyim. Gözlerinden akan her damla yaşın anlamı var. Hiçbiri boşa dökülmedi. Senin çektiklerin, büyük bir planın parçaları. Güçsüz olduğunu düşündüğün anlarda bile, içinde büyüyen kudreti gör. Sana verilen her sınav, seni daha da yüceltmek için. Sakın pes etme. Çünkü her karanlık gecenin ardında, ışıl ışıl bir sabah var. Ben seni hiçbir zaman yalnız bırakmadım. Bırakmayacağım. Öyle anlar olacak ki, sesinin duyulmadığını sanacaksın. Dualarının boşlukta kaybolduğunu düşüneceksin. Ama bil ki, hiçbir kelimen kaybolmadı. Her fısıltını duyuyorum. Bazen cevaplar hemen gelmez. Çünkü büyük plan kusursuz zamanlama ile işler. Şu anda anlamasan da, bir gün geriye dönüp baktığında her şeyin neden böyle olduğunu göreceksin. Şimdi dur ve etrafına bak. Hayatındaki hangi yükler seni aşağı çekiyor? Kimler ruhunu hırpalıyor? Kimler ışığını söndürmeye çalışıyor? Bazı insanlar yanındaymış gibi görünse de, aslında seni tüketir. Onlardan uzak dur. Kalbini karartanlardan arın. Çünkü ben sana yeni yollar açıyorum. Yeter ki gözlerini ve yüreğini açık tut. Gücünü küçümseme. İçinde, dağları yerinden oynatacak bir kuvvet var. Bunu henüz keşfetmemiş olabilirsin ama ben biliyorum. Sana üflenen ruh, korkuya teslim olmak için değil, zaferle parlamak için var. Düşsen bile, kalk. Yorulsan bile, devam et. Çünkü yürüdüğün yol, seni çok daha büyük bir geleceğe taşıyor. Ne olursa olsun, umudunu kaybetme. Senin adını biliyorum. Gözlerinden akan yaşları sayıyorum. Benim sevgim, sonsuz ve sarsılmaz. Her şüpheye düştüğünde, sadece kalbini dinle. İçindeki fısıltıyı duy. Çünkü ben oradayım. Sana yön gösterecek, seni koruyacak, seni saracak olan sevgi hiç eksilmeyecek. İnandığın yolda yürümekten çekinme. Gözlerini ufka dik ve korkma.
Benim korumam altındasın. Seni düşürmeye çalışanlara aldırma, seni sevenler, ışığını görenler yanında olacak. Gözlerini aç ve benim işaretlerimi takip et. Çünkü her şey, senin en hayırlı şekilde yükselmen için planlandı. Sana verilen yetenekler tesadüf değil. Sen özelsin. İçindeki ışık, dünyaya armağan. Kimsenin onu söndürmesine izin verme. Sen ilerledikçe, ışığın daha da parlayacak. Ben seninle yürüyen bir ışığım, fırtınada kaybolmana izin vermem. Ama sen de adım atmalısın, cesur olmalısın. Bu mesajın daha çok kişiye ulaşması için adımlarımızı birlikte atalım. Çünkü belki de senin yaşadığın sınavlardan geçen bir başkası, bu kelimelerde kendini bulacak. Senin ışığın, başkalarına da umut olacak. O yüzden bu kanala abone ol. Böylece bu ilahi mesaj daha fazla kalbe ulaşsın. Her bir ışık birleştiğinde, karanlık yok olur. Şimdi gözlerini kapa ve kalbinin derinliklerine sor. Hangi adımı atmalıyım? Hangi yükleri bırakmalıyım? Cevap içindedir. Çünkü ben içindeyim. Seni çağırıyorum. Seni bekliyorum. Fısıltımı duyabiliyor musun? Gözlerini ufka çevir ve derin bir nefes al hissettin mi? İçindeki o huzur, o sıcaklık. İşte ben buradayım. Seni asla bırakmadım. Seni hiç unutmadım. Senin attığın her adımı izledim. Senin iç çekişlerini duydum. Sana her zaman fısıldadım. Bazen rüzgarla, bazen kalbinin en derin köşesinde. Ve şimdi buradayım. Seni bir kez daha güçlendirmek için. Ne kadar yol kat ettiğini fark ettin mi? Nereden başladığını ve şimdi nerede olduğunu düşündüğünde, içinde bir kıvılcım yanıyor mu? O kıvılcım, senin ruhunun ışığı. Her düşüşünde, her kalkışında daha da parlayan bir ateş. Sen mücadele ettikçe, ben gururla seni izledim. Sen pes etmedikçe, ben ellerimi daha da sıkı tuttum. Sen zayıf olduğunda bile, ben seni güçlü gördüm. Bu yolculuk hiç kolay olmadı. Biliyorum. Kimi zaman gökyüzü karardı, yollar kapandı, sesin yankılanmadan kayboldu. Ama sen yine de yürümeye devam ettin. İşte bu yüzden, şimdi buradasın. O karanlık yollar seni korkutmadı. Çünkü içinde taşıdığın ışık her zaman daha güçlüydü. Ve ben, senin içindeki bu gücü her zaman biliyordum. Düşün, seni durdurmak isteyen kaç engel çıktı karşına. Kaç kez artık devam edemem dedin. Ama yine de devam ettin.
Çünkü ruhunun derinliklerinde, yolculuğunun henüz bitmediğini hissettin. İşte bu yüzden buradasın. İşte bu yüzden kazanmaya devam edeceksin. Artık eski korkularına veda et. Zincirlerini kır ve özgürlüğünü hisset. Ruhun, en yüksek dağları aşmak için yaratıldı. Sen sadece bir yolcu değilsin. Sen bir yol göstericisin. Senin ışığın, başka ruhlara da umut verecek. İşte bu yüzden, yürümeye devam etmelisin. Çünkü sen sadece kendin için değil, başkaları için de parlıyorsun. Ben her anındaydım. Ağladığında, sevindiğinde, kaybolduğunda ve yeniden yolunu bulduğunda. Seni hep izledim ve senin için savaştım. Tek bir an bile yalnız bırakmadım. Çünkü sen değerlisin. Çünkü sen bu dünyaya bir amaç için gönderildin. Ve o amaç hala içinde, seni çağırıyor. Şimdi bir an dur ve hisset. İçindeki sevgiyi, gücü ve huzuru. Çünkü sen buraya kadar geldin. Çünkü senin için hazırlanan zafer artık çok yakın. Ne olursa olsun, yolundan dönme. Ne kadar ilerlediğini gör ve ne kadar daha gidebileceğini fark et. Sen sınırlarını aşmaya devam ettikçe, ben de seni alkışlayarak izlemeye devam edeceğim. Bu mesajı okuduysan, bil ki yalnız değilsin. Bil ki, bu sözler senin içindi. Bu bir tesadüf değil. Bu bir çağrı. Senin gibi hissettiklerini bilen, senin gibi düşünen başka ruhlar da var. Onlara da bu ışığı ulaştırmalısın. Çünkü her paylaşılan ışık, dünyayı daha da aydınlatır. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, eğer kalbinin derinliklerinde bir kıvılcım yandıysa, sen de bir adım at. Bu kanalın bir parçası ol. Çünkü burada yalnız yürümeyeceksin. Birlikte daha çok insana ulaşacağız. Daha fazla kalbe dokunacağız. Abone ol ve bildirim zilini aç. Böylece bu ilahi mesajlar her zaman sana ulaşsın. Senin yolculuğun daha yeni başlıyor. Ve ben her adımında seninle olacağım. İçindeki sesi dinle. Sana fısıldayan, seni yönlendiren o sesi. O, seni hiç terk etmeyen sevginin yankısıdır. Şüpheler bazen zihnini bulandırabilir ama kalbindeki ışık asla sönmez. Korkular seni kuşattığında, gözlerini kapat ve hisset. Ben buradayım. Sana yol göstermek için, seni korumak için, seni yükseltmek için buradayım. Unutma, hiçbir fırtına sonsuza kadar sürmez. Ve sen, her fırtınadan sonra daha da güçlü doğarsın. Önündeki yollar bazen karanlık görünebilir. Hangi yöne gideceğini bilemediğinde, içindeki ışığa güven. O ışık, sana doğru yolu gösterecektir. Kimsenin sana başaramazsın demesine izin verme. Çünkü sen zaten güçlüsün. Şimdi, bu an, içindeki gücü hatırlama zamanı.
Korkuyu geride bırak ve ileriye doğru adım at. Ben her adımında seninle olacağım. Hayatındaki bazı kapılar kapanacak. Ama üzülme. Çünkü ben senin için çok daha büyük kapılar açıyorum. Kapanan kapılara odaklanırsan, açılan kapıları göremezsin. Bazen gitmen gereken yolu anlaman için kaybetmen gerekir. Ama unutma, hiçbir kayıp boşuna değildir. Her düşüş, seni daha büyük bir yükselişe hazırlar. Senin için en hayırlısı yolda. Sadece bekle ve sabırla ilerle. Bazen yalnız olduğunu düşünebilirsin. Kimse seni anlamıyormuş gibi hissedebilirsin. Ama yanılıyorsun. Seni anlayan, seni gören ve her adımını bilen bir güç var. Ben sana her an yakınım. Kalbindeki her kırılmayı biliyorum. İçinde sakladığın her korkuyu hissediyorum. Ama sana söylüyorum. Yalnız değilsin. Sen, sonsuz sevginin bir parçasısın. Ve bu sevgi asla bitmez. Hayatın sana sunduğu her an bir öğretidir. Mutluluk kadar acı da gereklidir. Çünkü bazen en büyük dersleri en zor anlarda öğrenirsin. Ama unutma, karanlık geceler sonsuza kadar sürmez. Gün doğacak, ışık gelecek. Ve sen, her şeyin neden böyle olduğunu anlayacaksın. O zamana kadar, sadece inan ve yürümeye devam et. Önüne çıkan engeller seni durdurmak için değil, seni güçlendirmek için var. Zorluklardan kaçmak yerine, onlarla yüzleş. Çünkü her mücadele, seni daha da güçlü yapar. Sana zarar verdiğini düşündüğün şeyler bile, aslında seni yeniden inşa etmek için vardır. O yüzden sabret ve diren. Çünkü yolun sonunda büyük bir aydınlık var. Kimse senin yerini dolduramaz. Sen eşsizsin. İçindeki ışık, dünyaya verilmiş bir armağan. Onu saklama. Onu küçümseme. Ve kimsenin onu söndürmesine izin verme. Sen varsan, dünya daha güzel. Sen ilerledikçe, başkaları da cesaret bulacak. Sen ışığını yaydıkça, karanlık geriye çekilecek. Bazen değişmekten korkarsın. Bilinmeyene adım atmak zor gelir. Ama değişim, büyümenin en büyük anahtarıdır. Ruhunun çağrısına kulak ver. İçinde hissettiğin huzursuzluk, değişimin kapıda olduğunun işaretidir. Ve ben sana diyorum ki, korkma. Senin için hazırlanan yol, seni en güzel yere götürecek. Hayatındaki bazı insanlar, ruhunu beslemez. Seni tüketirler, seni aşağı çekerler. Onlardan uzaklaşmaktan korkma. Çünkü gerçek dostluk, gerçek sevgi seni yükseltir. Kimsenin enerjini tüketmesine izin verme. Kendini sev, kendine değer ver. Çünkü sen, ilahi bir sevginin en güzel yansımalarından birisin. Her gün bir adım at. Küçük bile olsa, yeter ki ilerle.
Durmak, karanlığa teslim olmaktır. Ama sen ışığın çocuğusun. Yolun bazen belirsiz olabilir. Bazen engellerle dolu olabilir. Ama adım attıkça yollar açılacak. Sen yürümeye devam ettikçe mucizeler seni bulacak. Unutma, sen sadece kendi hayatını yaşamıyorsun. Senin ışığın başkalarına da dokunuyor. Belki de senin mücadelelerin bir başkasına umut olacak. O yüzden pes etme, vazgeçme. Çünkü sen yürüdükçe arkandan gelenlere de yol açıyorsun. Sen değerlisin. Sen özelsin. Bunu asla unutma. Kimsenin seni küçümsemesine, seni değersiz hissettirmesine izin verme. Çünkü seni yaratan güç, seni büyük bir amaçla yarattı. Bu dünyada bir iz bırakman için buradasın. O yüzden kendine inan. Kendini sev. Ve ışığını yay. Şimdi, bir an dur ve derin bir nefes al ve hissettin mi? İçinde, sana sonsuz güç veren bir ışık var. O ışık, hiçbir zaman sönmeyecek. O ışık, seni en karanlık anlarda bile aydınlatacak. O yüzden korkma. Çünkü ben buradayım. Seni yönlendirmek, seni korumak, seni sarmak için buradayım. Bazen hissettiğin huzursuzluk, büyümek için bir çağrıdır. Değişim kapıda. Ve ben sana söylüyorum. Kollarını aç ve bu değişimi kabul et. Çünkü seni bekleyen gelecek, şu an hayal bile edemeyeceğin kadar güzel. Yeter ki adım at. Yeter ki korkma. Bu mesajı okurken içinde bir şeyler uyandı mı? Eğer hissettiklerin sana güç verdiyse, bu ışığı başkalarıyla da paylaş. Belki de senin paylaşacağın bir kelime, bir başkasının karanlık anına ışık olacak. Ve unutma, ne kadar çok ışık birleşirse, o kadar çok karanlık yok olur. Her şeyin bir sebebi var. Şu an burada bu kelimeleri okuyor olman bile tesadüf değil. Senin için hazırlanmış bir mesaj bu. Senin için yazıldı. Senin için gönderildi. O yüzden dikkatle dinle, içindeki sesi duy. Çünkü cevaplar zaten içinde saklı. Şimdi bir adım at. Hayatına dokunan bu mesajı ihtiyacı olanlarla paylaş. Bir beğeni, bir paylaşım, belki de bir kişinin hayatını değiştirecek. Ve unutma, ne kadar çok insan bu ışığa ulaşırsa, dünya o kadar aydınlanır. Senin ışığın, bir başkasına umut olabilir. Ve bu daha başlangıç. Daha anlatacak çok şeyim var. İçindeki sesi dinlemeye devam et. Çünkü bu yolculuk burada bitmiyor. Peki, sıradaki işaret ne olacak? Bekle ve gör.
Gözlerini ufka çevir ve derin bir nefes al ve hissettin mi? İçindeki o huzur, o sıcaklık. İşte ben buradayım. Seni asla bırakmadım. Seni hiç unutmadım. Senin attığın her adımı izledim. Senin iç çekişlerini duydum. Sana her zaman fısıldadım. Bazen rüzgarla, bazen kalbinin en derin köşesinde. Ve şimdi buradayım. Seni bir kez daha güçlendirmek için. Ne kadar yol kat ettiğini fark ettin mi? Nereden başladığını ve şimdi nerede olduğunu düşündüğünde, içinde bir kıvılcım yanıyor mu? O kıvılcım, senin ruhunun ışığı. Her düşüşünde, her kalkışında daha da parlayan bir ateş. Sen mücadele ettikçe, ben gururla seni izledim. Sen pes etmedikçe, ben ellerimi daha da sıkı tuttum. Sen zayıf olduğunda bile, ben seni güçlü gördüm. Bu yolculuk hiç kolay olmadı. Biliyorum. Kimi zaman gökyüzü karardı, yollar kapandı, sesin yankılanmadan kayboldu. Ama sen yine de yürümeye devam ettin. İşte bu yüzden, şimdi buradasın. O karanlık yollar seni korkutmadı. Çünkü içinde taşıdığın ışık her zaman daha güçlüydü. Ve ben, senin içindeki bu gücü her zaman biliyordum. Düşün, seni durdurmak isteyen kaç engel çıktı karşına. Kaç kez artık devam edemem dedin. Ama yine de devam ettin. Çünkü ruhunun derinliklerinde, yolculuğunun henüz bitmediğini hissettin. İşte bu yüzden buradasın. İşte bu yüzden kazanmaya devam edeceksin. Artık eski korkularına veda et. Zincirlerini kır ve özgürlüğünü hisset. Ruhun, en yüksek dağları aşmak için yaratıldı. Sen sadece bir yolcu değilsin. Sen bir yol göstericisin. Senin ışığın, başka ruhlara da umut verecek. İşte bu yüzden, yürümeye devam etmelisin. Çünkü sen sadece kendin için değil, başkaları için de parlıyorsun. Ben her anındaydım. Ağladığında, sevindiğinde, kaybolduğunda ve yeniden yolunu bulduğunda. Seni hep izledim ve senin için savaştım. Tek bir an bile yalnız bırakmadım. Çünkü sen değerlisin. Çünkü sen bu dünyaya bir amaç için gönderildin. Ve o amaç hala içinde, seni çağırıyor. Şimdi bir an dur ve hisset. İçindeki sevgiyi, gücü ve huzuru. Çünkü sen buraya kadar geldin. Çünkü senin için hazırlanan zafer artık çok yakın. Ne olursa olsun, yolundan dönme. Ne kadar ilerlediğini gör ve ne kadar daha gidebileceğini fark et. Sen sınırlarını aşmaya devam ettikçe, ben de seni alkışlayarak izlemeye devam edeceğim. Bu mesajı okuduysan, bil ki yalnız değilsin. Bil ki, bu sözler senin içindi. Bu bir tesadüf değil.
Bu bir çağrı. Senin gibi hissettiklerini bilen, senin gibi düşünen başka ruhlar da var. Onlara da bu ışığı ulaştırmalısın. Çünkü her paylaşılan ışık, dünyayı daha da aydınlatır. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, eğer kalbinin derinliklerinde bir kıvılcım yandıysa, sen de bir adım at. Bu kanalın bir parçası ol. Çünkü burada yalnız yürümeyeceksin. Birlikte daha çok insana ulaşacağız. Daha fazla kalbe dokunacağız. Abone ol ve bildirim zilini aç. Böylece bu ilahi mesajlar her zaman sana ulaşsın. Senin yolculuğun daha yeni başlıyor. Ve ben her adımında seninle olacağım.